Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'ya çok ağır bir suçlama yöneltildi. As gazetesinin iddiasına göre Portekizli ülkesinin Sporting takımının sol ayaklı Mozambikli sağ kanat oyuncusu Geny Catamo'nun menajerini İstanbul'da ağırladı. Göztepe maçı seyahatinden önce, on dört Ağustos Perşembe, özel bir görüşme gerçekleştirdi. Sadece S K R I N I A R I aradığını açıkladı. Fotospor'un daha önce yazdığı, Portekizli teknik adamın da Skriniar'dan başkasıyla görüşmedim şeklinde doğruladığı bilgilerin aksine As gazetesi tarafından yapılan suçlama dikkat çekici. Çünkü Ali Koç daha önce Mourinho'nun yanlış anlaşılmasın diye transferde futbolcu ismi bile önermediğini açıkladı. Hatta can dostu olan menajeri Jorge Mendes'ten sadece bir oyuncu alacağını kendisine ilettiğinin üzerinde durdu. Duran ve Brown'u Ali Koç ikna etti, Fenerbahçe'de transfer görüşmelerini Devin Özek yürütüyor. Başkan Ali Koç ise son sözü söyleyen kişi. Jhon Duran'ın menajeri ve Archie Brown da Sarı Lacivertlilerde transfere kendilerini ikna eden kişinin Başkan Ali Koç olduğunu açıkladı. Diarra yüzünden menajerler düşman, Jose Mourinho iki bin on altı yılından bu yana çalıştırdığı kulüplerde herhangi bir oyuncusunun menajeri ile görüşmemeyi kendisine prensip edindi. Bunun nedeni ise Lassana Diarra. O dönemde verdiği röportajda durumu şu şekilde anlattı. Yıldız Lassana Diarra'yı Real Madrid ve Chelsea çalıştırdım. Saçlarımdaki beyazlar Diarra ve menajeri yüzünden. doksan dakika oynayıp iyi performans gösterirse, menajeri ertesi gün gelip yeni sözleşme ve daha yüksek maaş talep eder. Yedek menajeri pazartesi sabahı gelip Diarra'nın ayrılmak istemesi nedeniyle bir toplantı isterdi. Geçen sezonu beş gol iki asistle tamamladı. Bu arada bahsedilen Geny Catamo'yla Como, Udinese ve Everton ilgileniyor. Sözleşmesinde altmış milyon euroluk serbest kalma bedeli olan Mozambikli'yi bırakmak için Sporting'in belirlediği rakamın on beş milyon euro olduğu bahsediliyor. Sporting geçen sezon şampiyon olurken Catamo sezonu sadece beş gol ve iki asistle tamamladı.